Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim hiç bu kanalda çekmediğim bir video ile karşınızdayız. Sizce ne olabilir? SLM Slime. Evet arkadaşlar, artık ben bir baskın yapayım dedim şuraya. Bir slime gelsin dedim. Artık slime videosu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi çoğu kişi bu kafamdaki bere ne diyecek? Arkadaşlar ben bir kere annemin dolabında bere buldum. Bereyi geçireyim dedim. Tamam, hoşuma gitti. Kullandım, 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 kullandım. Artık yani ne diyeyim, böyle bayıldım. Artık çok sevdim. Devam ettim. Bu böyle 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 bere kafamda kalmaya başladı. Şimdi kaşık gerek bana. Nasıl kaşık bulamayacağız, neyse. O zaman slime'ımıza başlayalım. Şimdi ilk önce şunu ben bir dökmek istiyorum. Bana kaşık gerek ama kaşığım yok. Orada. Bunu sıkıyoruz herhalde. Ah, pembe bir de. Bu sefer güzel bir slime olsun istiyorum. <coughs> Yani ne kadar yaptıysam da güzel bir slime olsun istiyorum diyorum yani. Hayatımda hiç slime yapmadım. Slime oynadım ama yapmadım. Tamam. Arkadaşlar bir dakika, ben kaşık alıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben kaşık aldım. Arkadaşlar ben her ne olursa olmaz şey aldım, telefon aldım. Belki unuturum nasıl yapıldığını ve bakarım. Tamam. Şimdi şu mor arkadaşlar. Uzaktan siyah gözükebilir. Bunu yaklaştırayım. Mor. Şuralarından anlayabilirsiniz. <coughs> Koyuyorum. Aa! Durun şimdi şunu biz geri bakın. Bütün hepsini sıkıyorum. Bak inşallah rengi tutar arkadaşlar. Rengi tutmazsa çok üzülürüm. Böyle simsiyah bir şey çıkarsa. <gasps> Pembe olsun istedim. Mor almışız. <coughs> Durun bir dakika. Şuna bakayım. Simi hemen mi döküyoruz? Hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada baktığım kişi de Rukiye Çetinkaya. Çoğunluğunuz biliyordur. Gerçek bir slime'cılar yani. Sim döküyorlar. Tıraş köpüğünden önce mi? Tıraş köpüğünden sonra sim dökeceğiz. O zaman tamam, ben tıraş köpüğümüzü koyalım. Ay. Üstüm başım. Sıkamıyorum ya. Ay. Ya arkadaşlar nasıl sıkacağım? Ay. Aa! Hayır. Bana bunu yapma. Peçete de yok ki, almadım. Şu kağıdı alayım. Peçete gibi bir şey işte. Bir şey olmaz ondan. Neyse, slime yapıyoruz. Böyle aksilikler olur. Yumuşacık bir slime istiyorum. Yeterli. <laughs> Çok koydum gerçekten. Şöyle. Çok koydum. Şimdi karıştırıyorum. Ama çok dökmüşüm. Neden ben bu kadar döktüm? Şimdi biraz karıştırayım. Arkadaşlar biraz karıştırıp geleyim ben. Arkadaşlar tam kıvamında lila oldu. Çok güzel. <coughs> Uzaktan beyaz gibi gözükebilir ama tamamıyla lila. Şimdi ben sim almıştım. Simimizi dökeceğiz. Simimiz nerede? Ha, buradaymış. Sizin yanınızda ben göremedim. Şöyle. Yani hepsini mi döksem? Dur bir dakika karıştırayım bir bakayım bu kadar yeter mi?
Çok az daha koyayım. Çok kaçırma Elif, çok kaçırma. <gasps> Çok kaçırdım bak. Şu kısmı biraz. <gasps> Çok kaçırdım, yeter artık, koymayacağım. Çok kaçırdım. Aa, çok koydum ya. <coughs> Ama güzel oldu. Bakınız. Durun yaklaşayım. Sizde pek gözükmüyor olabilir. Ama kıvamı çok iyi. Boraks. İnşallah tutar. Haydi bakalım. Döktüm. Ne kadar dökeceğimden hiçbir haberim yok. Ondan yavaş yavaş dökeceğim. Hangisi tam kıvama gelir? Bakalım. Oo. Biraz daha karıştırayım ben. Bakayım. Tam değil. Çok az. Tamam. Muhtemelen oldu. Hop. Güzel oldu. Ben bunu karıştırayım iyice. Ben bunu iyice karıştırayım. Geleyim. Ya durdurmak ne kadar zor. Evet arkadaşlar, ben baya baya bir karıştırdım ama baya bir karıştırdım. Şimdiki hali gerçekten çok kötü bir şey. Evet, yapamadım. Zaten yapacağım pek düşünmüyordum. Eğer ben yanlış bir şey yaptıysam söyleyin. Bir dahaki slime videomda düzeltirim. Yani muhtemelen bir dahakinde slime videosu olmaz diye düşünüyorum. Artık almayız galiba. Çünkü bütün aile bu kadar kötü olduğunu gördü. Ve hiçbiri de beğenmedi şu ana kadar. Hiçbir slime'ım galiba benim hiçbir zaman güzel olmayacak. Çok kötü oldu. Şaşırdım mı şaşırmadım. Zaten elimden güzel bir şey gelmez benim hiçbir zaman. Şöyle.
Artık nerede oynarsam oynamam herhalde. Hiç oynamayacağım. Anı kalır artık. İlk slime'ım diye. Anı kalır. Yani nasıl oynayayım bilmiyorum. Güzel bir slime de olmadı. Zaten güzel bir slime olsa şaşarım. Yani sevinirdim. Sevincimin hepsi gitti. Az çok anlamlı bir şey olur diye düşündüm. O da olmadı. Yani böyle garip kötü bir şey oldu. Tamamıyla kötü. Beğenmedim. Neyse. Bir tane daha videomuzun sonuna geldik. Nasıl kapatacağım? Neyse, bir tane daha videomuzun sonuna geldik. Gerçekten güzel bir deneyimdi ama kötü bir tane slime'dı. Güzeldi. Yani ilk güzel deneyim oldu. Zaten benim elimden biliyorsunuz ki hiç güzel bir şey gelmez genellikle. Yorumlara yazın yanlış bir şey mi yaptım diye. Bir dahaki videomda ona göre düzeltirim. Yani slime videosu, yani hiç hayatımda hiç bir kere bile slime yapmadığım için bilmiyorum nasıl yapıldığını. Ondan yanlış bir şey yapabilirim. Suç gene, ay suç diyorum. Gene olan bana oldu. Şimdi etraf çok dağıldı. Ben buraları nasıl toplayacağım? Hiçbir fikrim yok. Videoyu nasıl durduracağım? Babam aşağı indi. Neyse. Ben şöyle bakın. Siz de like atmazsanız böyle slime'lı parmakla şöyle like atın. Bakın böyle çıllıp diye like atın. Çıllıp diye gidin. Hadi kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz slime'la.